Osmanlı'nın Nostradamus'u Sadullah el-Ankaravi koronavirüsü bildi. Evet, 2020 yılında olan depremleri ve ateşli hastalıkları da bildi. Günümüzde gerçekleşen daha birçok olayı tarihleriyle birlikte verdi. Kimdir bu Sadullah el-Ankaravi? Sadullah el-Ankaravi 19 Ocak 1985 tarihinde vefat etmiştir. Doğum tarihiyle ilgili net bir bilgi yok. Yaşadığı dönemde Osmanlı müneccimi olarak biliniyor. Aynı zamanda naip, nakip, nüfus nazırlığı ve müftü görevlerini de yerine getiriyormuş. Ama asıl müneccimliğiyle tanınmaya başlamış. Hacı Bayram Veli soyundan geldiğini biliyoruz. Her ne kadar Ankara iline nispet edilse de yaşamının ilk dönemlerinde İstanbul'da faaliyet göstermiş. Yaşamının geri kalanını ise Ankara ilinde geçirmiş ve burada vefat etmiş. Peki ama Sadullah Efendi'yi bu kadar önemli kılan şey neydi? Çünkü yaşam öyküsüne baktığımızda sıradan bir devlet görevlisi gibi görünüyor. Acaba öyle mi? Sadullah Efendi'nin yaşamının detaylarına baktığımızda aslında ne kadar olağanüstü bir kişilik olduğunu anlıyoruz. Daha doğrusu yaşamında gördüğü rüyaları anlattığı kağıtlardan ve gelecekle ilgili yaptığı tahminlerden Sadullah Efendi'nin aslında Osmanlı'nın Nostradamus'u olduğu anlaşılıyor. Peki ama Sadullah Efendi hangi önemli kehanetlerde bulundu? Aslında her şey Habertürk kanalında yayınlanan bir tartışma programında ortaya çıktı. Fatih Altaylı'nın konukları ünlü astrologlar Öner Döşer, Hande Kazanova ve Dinçer Güner'di. Programın konukları 31 Aralık 2019 yılında yayınlanan oturumda 2020 yılının Mart ayında büyük bir salgının başlayacağını haber vermişlerdi. Ve gerçekten de dünyanın başına bela olan salgın söyledikleri tarihte gerçekleşti. O zaman pek dikkat çekmeyen konuklar, salgın hastalığın gerçekleşmesinden sonra artık birçok kişinin merak ettiği kişilere dönüşeceklerdi. Öner Döşer daha sonra katıldığı programlarda burç yorumlarını yaparken kaynak olarak Sadullah El-Ankaravi'nin eserlerinden yararlandığını söylemişti. Bu açıklamadan sonra Sadullah Efendi'yi artık herkes merak etmeye başlamıştı. Öner Döşer'in bize aktardığına göre Sadullah Efendi'nin burç yorumları en çok da 2020 yılında neler olacağını açıklıyordu. Aynı zamanda Sadullah Efendi'nin astroloji yorumları daha da ileri tarihleri de kapsıyordu. Ancak ilerleyen zamanlarda neler olacağına dair Sadullah Efendi'nin öngörülerine şu anda sahip değiliz. Müneccim olarak görev yaptığı sıralarda gördüğü rüyalar ve Kandilli Rasathanesi'nde yaptığı çalışmalarda Sadullah Efendi, Balık burcunun yükselmesini inceledi. Sadullah Efendi'ye göre yükselen burç balıksa birçok ülkede zıtlaşmalar ve kavgalar başlayacak ve ülke yöneticileri sıkıntılı dönemler yaşayacaktır. Aslında müneccimin öngörüsü içinde bulunduğumuz 2021 yılının ilk başlarında yaşanmaya başladı. Mesela Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump hem seçimi kaybetti hem de ülkede iç savaş tehlikesi baş gösterdi. Aynı burç özelliğinde yollarda haramilerin çok olması ve nimetlerin azalmaya başlaması da Sadullah Efendi'nin öngörüleri arasında yer alıyor. Sadullah Efendi'ye göre yükselen burç Jüpiter ise Balık burcunda yaşanacak olayların tam tersi yaşanıyor. Yani ülkelere barış hakim oluyor ve yöneticiler huzur içerisinde oluyorlar. Aynı burçta kadınlar çok işe ve erkek evlada sahip oluyorlar. Yağmurlar çoğalıyor, meyvelerin kalitesi hiç olmadığı kadar iyi oluyor ve aynı zamanda pahalılık artıyor. Eğer Jüpiter kötü durumdaysa insanlarda baş ve göz ağrısı meydana geliyor. Bulaşıcı hastalıklar çoğalmaya başlıyor. Yalan ve bozgunculuk hiç olmadığı kadar artıyor. Jüpiter-Mars kavuşumu varsa ve astroloji haritası Oğlak Burcu'ndaysa, ülke yönetiminde söz sahibi olan bürokratların işlerinde özensizlik göstereceğine işaret ediyor. Aslında günümüzde birçok ülkede bu durumların yaşandığını görebiliyoruz. Yolsuzluklar ve ülke yönetiminde söz sahibi olan kişilerin işlerini gereği gibi yerine getirmemesi durumlarına. Evet, mesela Yunanistan Başbakanı'nın kötü yönetiminden dolayı ülke şu anda borç batağında. Eğer aynı burçta toprak üçlüsü geçerliyse önemli kişiler arasında fitne çıkacağına işaret ediyor. İmamlar ve hakimler talihsizlikler yaşıyor. Yiyecekler çabuk bozulmaya başlıyor ve hava sıcaklıkları artıyor. Tarladaki ekinler çekirge ve diğer zararlı hayvanlar yüzünden yok oluyor. Geçtiğimiz aylarda çekirge istilası adlı haberleri duymuştuk. Hatta birçok insan bu durumdan dolayı endişelenmişti. Ya Jüpiter-Satürn kavuşumu varsa ve harita Oğlak Burcu'ndaysa devletlerin ve dünyanın genel anlamda durumu değişiyor. Duygulu ve kimsesiz insanlar yüksek mevkilere geliyor. Soylu ve asil olarak bildiğimiz kişilerse yok oluyor. Sağlam binalar yapılıyor ve büyük yıkımlar oluyor. Aynı zamanda hiçbir dönemde olmadığı kadar yalan ve uydurma haberler artıyor. Aynı burç yorumunda havalar genellikle soğuk oluyor ve yağmurlar azalıyor. İçinde yaşadığımız şu dönemde normal bir kış geçirmiyoruz. Havalar hem soğuk hem de yeterli miktarda yağış yok. Özellikle eski kış günlerini özlemeye başladık. Haberlerde yapılan açıklamalar, yağış azlığına bağlı kıtlık uyarısı konusunda bizleri uyarıyor. Ne dersiniz? Yapılan kehanetler bir bir gerçekleşmeye başlamış mı?
Sadullah Efendi, rasathanede bulunduğu sıralarda sıklıkla gezegenlerin durumlarını incelermiş. Zaten astroloji de gezegenlerin durumları yaşanacak olayları etkilemesi açısından önemlidir. Zaten astrolojide gezegenlerin durumları yaşanacak olayları etkilemesi açısından önemlidir. Yaptığı incelemede 2020 yılında Satürn gezegeninin Kova burcuna geleceğini öngörmüş. Bunun anlamı ise bu dönemde gezegen birleşiminden dolayı yıkıcı afetlerin artacağıymış. Aynı dönemde gezegenlerin konumları bizlere devlet büyüklerinin azalacağını söylüyormuş. Dünya genelinde yaşlıların hızla öleceğine işaret ediyor. Sadullah Efendi ayrıca veba ve salgın hastalıkların çoğalacağını, ölümlerin artacağını öngörmüş. Aslında vebadan kasıt her çeşit salgın hastalıkların yaygınlaşmasıdır. Günümüzde de Covid-19 adı verilen bir virüs türü dünya genelinde birçok yaşlı insanın ölümüne neden olmuştur. Ülke ekonomilerini perişan etmesi de cabası. Aynı burç haritasına göre aşağı tabakadan kimseler çoğalacak, yalan ve uydurma haberler artacak. İnsanlar beğeni yarışına girecekler. İnsanlara ve ekonomiye zarar veren yağışlar artacak. Doğuda hüzün ve keder artacak. Batıdaysa hizmetçilerin durumu bozulacak. Kargaşa ve savaşlar dünyaya hakim olacak. Görüldüğü üzere Sadullah Efendi 2020 ve sonrasına ait hiç hoş olmayan olayların meydana geleceğini söylüyor bizlere. 2020 sonrası diyoruz çünkü Sadullah Efendi aslında gezegenleri incelerken ilerleyen zamana ait birçok öngörüde bulunmuş. Bu öngörülerin birçoğu gerçekleşmiş ve gerçekleşmeye devam ediyor. Birçok insanı ise yalnızca gerçekleşenler ilgilendiriyor. Satürn ve Mars gezegeni Kova burcuyla bir araya geldiğinde askerler de bir araya gelecek. Yaşlılar ve atlılar çok kötü durumda olacaklar ve eski hanedanlardan birisinin padişahı tahttan inecek. Sadullah Efendi yaşadığı dönem itibariyle saygın ve kendi halinde sayılacak birisiydi. Daha sonra astrolojiyle ilgilenmeye başladı. Yani yaptığı işlerden bir tanesi de buydu. Bu dönemlerde yakın geleceğe dair öngörülerde bulundu ve birçok önemli kişinin dikkatini çekmeyi başardı. Daha ileri zamanlara dair yaptığı öngörüleri ise günümüzdeki insanlar tarafından tanınmasını sağladı. Aralık 2019 yılında ünlü astrologların dünya genelinde bir salgının olacağını açıklamaları ve kaynak olarak da Sadullah Efendi'yi göstermeleri, Sadullah Efendi'nin tanınmasına vesile oldu. Çünkü birçoğumuz yalnızca Nostradamus ve Baba Vanga'nın kehanetlerini duymuştuk. Zaten her sene internet ortamında Nostradamus ve Baba Vanga'nın güncel kehanetleri yayınlanıyordu. Yani artık iyice ezberlemiştik.
Duymuş Oldum kanalındaysa daha önce ismini dahi duymadığınız kahinleri sizlere tanıtmaya ve onların gelecekle ilgili öngörülerini anlatmaya devam edeceğiz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.